HC-SR04 ultrasonik sensörümüzde güzel bir proje yapacağız. Şöyle öncelikle sensörümüzü şöyle bir tutma aparatı var. Ona sabitlemek istiyorum. Evet. Sensörümüz hazır. Bir de servo motorumuz var. Ultrasonik sensörümüzün 4 tane ucu var. GND, Echo ucu, trigger ucu ve VCC ucu. Şöyle. Şimdi GND ucuna her zaman siyah kabloyu bağlayalım karıştırmamak için. VCC ucuna da kırmızı kablomuzu bağlayalım. Echo ve trigger ucuna da diğer iki renk kablomuz var. Echo'ya sarıyı bağladık. Trigger'e de mavi kablomuzu bağlıyorum. Tam oturmadı yerine. Şurada 5 voltumuz var. Kırmızı kablomuzu, 5 volt kablomuzu oraya bağlayalım. Siyahımız da GND ucumuz. Buraya bağladık. Şimdi trigger ve Echo uçları, sarı ucumuz Echo ucuymuş. Şimdi yazılımdan bakmak istiyorum. Trigger ucumuz 6'ymış, Echo ucumuz 7'ymiş. Trigger'imiz 6, Echo 7. Trigger'e mavi bağlamışız. Trigger'imiz 6. Şurada D6'ya bağlayacağız. Echo ucumuz da D7'ymiş. Servo motorumuzun bağlantısını yapacağız. Servo motorumuzun 3 ucu var. Kırmızı uç artı 5 volt. Şöyle kırmızı ucumuza bağlantıyı yapabilmek için bir erkek kablo bağlayalım.
Bunu getirelim. Arduino'daki şu 5 voltları taşıyalım, şu yer açalım. Arduino'dan yine kırmızı kablomuzun olduğu yerden 5 volt alacağız. Arduino'nun GND'sinden de yine servo motorumuzun kahverengi ucu GND ucu GND'ye bağlayacağız. Servo motorumuzun bir tek sinyal ucu kaldı. Servo motorumuzun sinyal ucunu da D8 pinine takıyoruz. Evet. Bağlantılarımız hazır arkadaşlar. Arkadaşlar, Arduino yazılımımızda bağladığımız D6, D7 ve D8 pinlerinin nereden geldiğini görebilirsiniz. Şimdi yazılımı Arduino'ya yükleyeceğiz. Evet, Arduino board'umuzu Arduino Nano olarak seçiyorum. Portumuz COM4 ve bazen şurada sorun çıkartıyor. Şundan Old'u ya da bu üsttekini seçmeniz gerekiyor. Ve yükle diyorum. Yazılım yüklendi. Şimdi kameramıza geçiyorum. Evet. Şu anda hareketi elde ettik. Peki nasıl radarı görüntüleyeceğiz? Onu da Processing yazılımını bu siteden download ediyoruz. Bakın, Download Processing 4.3 Windows için diyor. Şunu biraz daha şöyle. Evet, indirme işlemi bitti. Dosyayı çıkart diyoruz. Şimdi bunları kapatalım. Gidelim masa üstünde şu dosya, zip'ten çıkan dosya. Bunun içerisine giriyoruz. Buna kurulum gerektirmiyor arkadaşlar. Bu Processing Exe dosyasını çalıştırıyoruz. Şunu da kapatalım. Buradan File'dan Open deyip Desktop'a gidiyorum. Arduradar benim proje klasörüm. Bunun içerisinde şu uzantısı PDE olan Dosyayı seçiyorum. Kodumuz bunun içerisinde. Şimdi arkadaşlar burada yapmanız gereken ayar var. Şu bilgisayarınızın çözünürlük ayarını bunu ekran görüntünüze göre kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Çok önemli değil ama bu rakamlarla oynayarak ekrandaki büyük en ve boy oranlarını kendinize ayarlayabilirsiniz. Önemli olan şuradaki Arduino'nuzun bağlı olduğu port. Bende 4 nolu porta bağlıydı. Burada da sizde aynısı olması gerekiyor. Bunu değiştiriyorsunuz. Başka bir şey yapmaya gerek yok arkadaşlar. Bunu çalıştırıyoruz. Kameramızı da alalım şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi şunu yukarı alayım biraz daha. Şimdi bakın radarımın önüne bir adet kalem getirdim. Bakın kalemi görüyor. Mesafesinde sağ alt köşede yazıyor. Şimdi daha uzak bir noktaya kalemi koyuyorum. Ortalarda görüyor bakın. Yaklaşık olarak 30 santim mesafeyi görüyor. Şimdi bölgeyi ve mesafesini değiştiriyorum arkadaşlar. Şöyle yakınına getirdim. Bakın önünden geçerken 7-8 santimetrede görüyor. Şu uzakta da benim kameramı görüntülüyor arkadaşlar. O sizi yanıltmasın. Kamerayı algılıyor. Yaklaşık 40 santime kadar ölçebildiği için. Şimdi değiştiriyorum tekrar yerini. Şuraya koydum. Bakın tam önünden geçerken yaklaşık 30 santimde kameranın olduğu bölgede. Bakın kameranın altında kalıyor. Kamera ekranının altında kalıyor. Tekrar şöyle ortaya getirdim. Kameranın önünde bir yerlerde. Tabii orayı 30 santim gibi algılıyor yine. Tekrar yakına getirdim. Şöyle. Ortalarda bir yerlerde. Bakın 8-10 santimde görüyor orta kısımda, 90 derecelik kısımda baktığı zaman.
Evet arkadaşlar. Hatta bir iki tane farklı kalem koyacağım. Şöyle. Yakın mesafede koyacağım bu sefer. Bakın kameranın öne geldiği zaman şöyle biraz daha yana alacağım. Evet, ikisini. Bakın kamerada sağ alt köşede. Şöyle alayım. Bakın şimdi görecek, aşağı doğru geliyor. Evet, bakın gördü o kırmızı bölge. Evet arkadaşlar, bu projemizde bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.